Biz bu eve taşındığımızdan beri bu oda bu şekilde oyun odası olarak duruyor. Burada bol bol vakit geçiriyoruz. Burada Emre oyun oynuyor zaten. Ben de burada bilgisayarla uğraşıyorum. Bilgisayarım orada. O masaya kurmuştum. Burada bisikletimiz var. Burada fazla olan yorganlar var ve burada da valizlerimiz, kutular falan var. Ama şimdi bu odayı düzenlemek istiyorum. Hadi birlikte düzenleyelim.
Şimdi size odanın son halini göstereyim. Hemen böyle koltuğu göstereyim. İlk önce koltuğun kumaşını göstereyim hatta. Koltuğun kumaşı böyle keten bir kumaş. Koltuk rahat bence. Şu an koltuğu sevdim ben. Bakalım Emre ne düşünecek, rahatlığını nasıl hissedecek. Ben o gelmeden dayanamadım ve kurmak istedim hemen. Zaten modüler olduğu için çok basit. Sadece paketlerini açtım ve buradaki kalabalığı içeriye götürdüm. Onları daha düzenli bir şekilde içeride durdu. Artık gözümüzün önünde durmuyor en azından. Buraya kondisyon bisikletini ve bilgisayarı koydum. Halı bu halı vardı. Başka halım yok buraya serecek ama şu an koyu renkler olduğu için halı çok da sırıtmadı. Belki zamanla halıyı da değiştiririz. Buraya belki bir orta sehpa alabiliriz. Bilmiyorum şu an bu odayı nasıl dekore ederiz ama şimdilik bu halde. De çiçeği koydum ama çok da olmadı aslında. Öylesine koydum. Bu oda için böyle fikirleriniz varsa da yorumları açayım. Nasıl olmalı sizce? Nasıl daha şık durur vesaire. Bunları yorumlarda yazabilirsiniz. Çok da mutlu olurum bundan.
Bakın koltuğu da tekrar buraya koydum. Tekli koltuğu içeriye götürmüştüm. Burada tekli koltuğun bir tanesi duruyordu. Şimdi tekrar ikisi duruyor. Biz bu eve taşınırken işte şunu yaparız bunu yaparız diye kafamızda düşündüğümüz şeyler vardı ama daha hiç aksesuar falan almadık eve. Böyle duruyor. Açıkçası bu sadelik de hoşuma gidiyor. Ama böyle artık biraz da bir şeyler yapmak istedi canımız ve oraya koltuk aldık. Burada fotoğraflarımız var. Bu fotoğraflarımızı çok seviyorum bakın. Ve bu çiçek de küçücüktü. Kocaman oldu. Bunun saksısını değiştirmek istiyorum. Daha güzel bir saksıyla böyle altına belki küçük bir aksesuarla vesaire bir şeyle burada daha şık duracağını düşünüyorum. Onun dışında televizyon sehpamız da şu an bu şekilde duruyor. Böyle koridorda bu şekilde. Ve burada mutfak zaten. Burada da bu oda. Güzel oldu gibi ya. Bakalım Emre ne düşünecek. Şu an resmen tipim dağıldı. Ama size bir şey göstermek istiyorum. Şimdi bu benim Stanley'imin e, kapağı düşmüştü ve kırılmıştı. Şurası şu şekilde. Sonra ben bu yedek kapağı sipariş ettim. Bu arada çok uygundu. yüz yetmiş sekiz T L'ye sipariş ettim bunu. Onun ortasında da şununla birlikte geldi. Benim Stanley'imin renginde. Bakın. Bunun da ortası bu şekilde. Ama bunda görünüyor mu? Bunda böyle Stanley'in amblemi vardı. Bunda yoktu. Ve bu çıkıp takılan bir şeymiş. Yani bakın şimdi. Bakın bu da buna takıldı. Çok da gerekli olmayan bir bilgi ama eğer içinizde Stanley olan varsa ve benim gibi düşüp kapağını kıran varsa bu şekilde. Çünkü düşünce çok çabuk kırılıyor. Ve yorumlara falan baktım. Yorumlarda da aynılarını yazmışlar. Çok fazla Stanley'in kapağını düşürüp kıran olmuş. Demek ki çabuk kırılıyor. Bu böyle oturuyor bu kısma. Ve gayet orijinal gibi oluyor. Kapağı da sapasağlam şu an. Çok mutluyum o yüzden. Bu kırıldığında çok mutsuz olmuştum. Hani kırıldı diye. Yani o kadar para veriyoruz sonuçta ve direkt kırılması beni mutsuz etmişti. Ama bunun bu kadar ucuz olup böyle sipariş edilebilmesi ve şu kısmın takılıp çıkarılması beni mutlu etti tekrar açıkçası. Belki içinizde de bu sorunu yaşayan varsa söylemek isterim. Şimdi içeriği bitirdim, evi komple temizledim ve bayağı bir terledim, daraldım. O yüzden güzelce bir duş alıp sonrasında da artık kahvaltı yapmak istiyorum. Kahvaltımı hala yapmadım. Saat bir buçuk ikiye geliyor. Daha iki oldu sanırım. O yüzden güzelce bir kahvaltımı yapayım, duşa gireyim ve sonra güne devam edelim.
Battaniyenin altına kıvrılıp kahvaltımı yaparak, ortamı romantize ederek anın tadını çıkaracağım.